Arkadaşının videosuna edit yapan MŞ, arkadaşının cilt rengini simsiyah yaptı. Ortaya çok komik anlar çıktı. İzliyoruz. Ya tamam anladım. Vlog video çekecektik. Tamam. Renk olayını seviyorsun da. Abi beni niye siyahi yaptın ya?
Biz çok yanlış anladık bu vlog işini.
<laughs> Vallahi ben bu ne abi, ben niye siyahi oldum? Şurada normalim. Tamam.
Şey yok, bu eski videomuz bizim. Bu Instagram.
Tamam, ona göre referans alıyor.
Bu Premiere.
Anladın mı? Ben niye siyahiyim abi? Böyle olmayacağını anlayan MŞ, Asus'un profesyonel kullanıcılara yönelik geliştirdiği 32 inçlik ProArt Display monitörünü satın almaya karar verdi. Bu monitör 4K Ultra HD çözünürlüğe sahip IPS paneliyle dikkat çekiyor. %100 sRGB ve %100 Rec 709 renk gamı kapsamıyla uluslararası renk standartlarını da karşılıyor. Bağlantı seçenekleri arasında 90 Watt güç dağıtımını destekleyen USB-C, DisplayPort ve HDMI girişleri bulunuyor. Ayrıca ergonomik tasarımı sayesinde eğme, döndürme, pivot ve yükseklik ayarı yapılabiliyor. Ayrıca MŞ normal boyutta beklerken devasa boyutta bir monitör görünce şaşırdı ve bu monitörü ilerleyen zamanlarda farklı alanlarda da kullanacağını belirtti. Ayrıca monitörü satın alan MŞ 3 ay boyunca Adobe hesaplarını bedava kullanacak. Daha burada bir kare kod var. Onu da şu an parmağıyla kapatıyor. Buradan da hayırlı olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yayınımızdan hemen sonra Arka Sokaklar 1 milyon 358. bölümüyle sizlerle birlikte olacak. Bugünlük bizden bu kadar efendim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. 60 Hz monitör mü olur ya? Tabii.